Merhaba beyler, tüccarlar ve yatırımcılar. Proje sizinle iletişim halinde GURU.Markets. Şirkete ilişkin özet verilerle başlıyoruz. Gerekirse videoyu duraklatabilirsiniz. Sizi, incelenen kurumun tüm parametrelerini daha dikkatli düşünmeye davet ediyoruz. Kurumun mevcut temel göstergelerini analiz edeceğiz. Gibraltar Industries, ticker, R O C K. Bu inceleme yirmi dört Mart iki bin yirmi beş itibarıyla güncel veriler kullanılarak oluşturulmuştur. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Gibraltar Industries, Incorporated alt kategoriye ait. Green, karşılaştırmaya seksen altı şirket katılıyor ve bu oldukça temsili bir rakam. Bu videonun sonunda sipariş tablosuna bakacağız. Söz konusu şirket için genel sonuç şu şekilde, on üzerinden sekiz puan. Alt kategorinin ortalama sonucu bir virgül yedi puandır. Geniş açıdan bakarsanız borsanın tamamına bakın. Amerika Birleşik Devletleri borsasının tamamı için ortalama sonucun toplamda bir virgül dokuz puan olduğunu unutmayın. sekiz puana karşı Gibraltar Industries. Bir şirketin hisselerinin fiyat hareketlerini karşılaştırmak Gibraltar Industries ve alt kategori şirketleri. on iki ay sonra hisselerin ne olacağını göreceğiz. Gibraltar Industries eksi yüzde yirmi bir, ikilik bir dinamik gösterdi. Alt kategorideki fiyat dinamikleri ise yüzde on beş virgül bir. Bu açıkça bir şey ifade etmiyor ama şu gerçeği de not etmek gerekiyor. Şirketin piyasa değeri Gibraltar Industries, Incorporated bir virgül seksen beş milyar dolar. Alt kategorinin kapitalizasyonu ise yüz seksen bir milyar dolardır. Gibraltar Industries yüzde bir, sıfır yirmi birlik paya sahip olup alt kategorideki küçük şirketlerden biridir. Şirketin bilanço değerinin bir virgül sıfır beş milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Alt kategorinin bilanço büyüklüğü yetmiş dokuz milyar dolar. Gibraltar Industries yüzde bir, üç yüz yirmi beşlik bir pay oluşturuyor. Borsa payları ile bilanço kapitalizasyonlarını karşılaştırdığımızda şunu görüyoruz. İşgal edilen pay Gibraltar Industries piyasa değeri değerlendirildiğinde alt kategoride yüzde bir virgül sıfır yirmi bir. Defter değeri yüzde bir, üç yüz yirmi beştir.
Bu da piyasa değerinden yüzde otuz daha fazla bir paya sahip. Alt kategoride şirketin piyasa payı ve bakiye kapitalizasyonunun değerlendirilmesi, iyi, bir puan. İncelenen kuruluşun mali yükümlülükleri sıfır virgül sıfır kırk iki milyar dolar tutarındadır. Finansal borçların defter değerine oranı şirketin öz sermayesinin yüzde dört'ünü temsil ediyor. Şirketin borç düzeyine ilişkin not, çok iyi, iki puan. Şirketin fiyat, kazanç oranı on üç virgül beş. Alt kategorideki ortalama sıfırdır ve bu, alt kategoriye göre önemli ölçüde daha iyidir. Alt kategorideki kuruluşlarla karşılaştırıldığında şirketin piyasa fiyatının kırına göre değerlendirilmesi, çok iyi, iki puan. Son on iki ayda kar yüz otuz yedi milyon dolar oldu. Gelecek on iki ay için gelecekteki kazancın geçici olarak yüz altmış iki milyon dolar olması bekleniyor. Ve bu şu ana göre yüzde on sekiz daha fazla. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırıldığında öngörülen gelecekteki kar göstergesinin değerlendirilmesi, iyi, sıfır virgül beş puan. Şirketin fiyata satış oranı bir, dörttür. Alt kategoride ortalama bir virgül altı olup bu, alt kategori ortalamasından yüzde on üç daha düşüktür. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında şirketin hisse senedi fiyatının gelirine göre değerlendirilmesi, iyi, sıfır virgül beş puan. Son on iki ayda elde edilen gelir bin üç yüz on milyon dolardı. Önümüzdeki on iki ay için vadeli gelirin bin beş yüz elli milyon dolar olması bekleniyor. Bu da şu anki seviyeden yüzde on sekiz daha fazla. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında gelecekteki tahmini gelirin değerlendirilmesi, iyi, sıfır virgül beş puan. Marj yüzde on virgül beş, alt kategorideki ortalama eksi yüzde dört virgül altı. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde on beş virgül bir. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında marjinalliğin değerlendirilmesi, iyi, sıfır virgül beş puan. Şirketin çalışan sayısı bakımından alt kategorideki payı yüzde sıfır virgül yedi yüz altmış birdir. Piyasa kapitalizasyonunun payından yüzde otuz dört daha azdır. Ve bu gerçek şirketin mevcut piyasa fiyatındaki dengesizliği gösteriyor. Gibraltar Industries, daha ziyade yeniden değerlemeye doğru. Şirket çalışanı başına düşen piyasa sermayesi miktarı ise sekiz yüz seksen bir bin dolar.
Alt kategoride ise altı yüz elli yedi bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde otuz dört virgül bir. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında şirketin çalışan başına sermaye hacminin değerlendirilmesi tolere edilebilir, sıfır puan. Şirketin her çalışanının kar hacmi altmış beş virgül beş bin dolar. Alt kategorideki ortalama ise eksi on dokuz virgül üç bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirket göstergeleri arasındaki fark ise seksen beş bin dolar. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırıldığında şirketin her çalışanı için kar tahmini I sıfır virgül beş puan. Kuruluşun bireysel çalışan başına satış hacmi altı yüz yirmi dört bin dolardır. Alt kategoride ise dört yüz yirmi iki bin dolar var. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise yüzde kırk sekiz. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında şirketin bireysel çalışanı başına satışların değerlendirilmesi I sıfır virgül beş puan. Kısa işlem hacmi yüzde bir, üç E tekabül ederken, alt kategoride ortalama yüzde beş, altıya tekabül ediyor. Bu bir kısa sıkışma göstergesidir. Gösterge R S I on dört şirket için yüzde kırk seviyesini gösteriyor Gibraltar Industries. Alt kategori için R S I düzeyi on dört, yaklaşık yüzde kırk altıdır. Potansiyel olarak, alt kategorideki menkul kıymetler şirketin hisseleriyle yaklaşık olarak aynı kote edilir Gibraltar Industries. Şirketin mevcut hisse senedi fiyatı yaklaşık altmış dolar seksen sekiz sent. Şirketin hisseleri için konsensüs fiyat hedefi doksan iki dolar altmış altı sent civarında. Fiili değerlendirme ve fikir birliği tahmininin dinamikleri yaklaşık yüzde elli ikidir. Hadi kullanabileceğiniz sipariş tablosuna gidelim, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Sipariş tablosu, bu sezon bilgi ve referans sistemi tarafından kamuya açık olarak alınan tüm kararları kesinlikle içermektedir. GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim tamamen ücretsiz ve ücretsizdir, bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Şirketin menkul kıymetlerinin analizi sonucunda Gibraltar Industries Incorporated. Bilgi ve Referans Değerlendirme Sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı. altmış dolar seksen dokuz sent fiyatından bir alım işlemi açın.
Şirketin değerlemesinin nispeten yüksek olması nedeniyle sipariş açıldı. Organizasyon, değerlendirme metodolojisi olan Akim endeksine göre değerlendirildi. Kar alma altmış yedi virgül on dört olarak belirlendi. Zararı durdurma elli dört virgül altmış dört olarak belirlendi. Emrin kar al veya zararı durdur yöntemiyle kapatılmaması durumunda. Daha sonra sipariş, yirmi üç Nisan iki bin yirmi beşteki değişim oturumunun sonuçlarına göre otomatik olarak sabitlenir. Veya bu tarihten önceki son işlem gününde. Şerit şeridi, E L L O, dengeleyici bir satış emri haline gelecek. Bakiye emriyle ilgili video bu kanalda yayınlanacak veya zaten yayınlanmış olacak. Emirlerden birinin kapatılması durumunda, temel veya dengeleme. Ters sıra otomatik olarak kapatılır. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi sistemini kullandığınız için kamuoyuna çok teşekkür ederim. GURU.Markets. Siz gerçekten gezegendeki en havalı seyircisiniz.